Günümüzde dünya nüfusunun önemli bir bölümünü üç dinin mensupları, Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar oluşturmaktadır. Yahudilerin kutsal kitabı olan Eski Ahit otuz dokuz kitaptan oluşur. Bunların ilk beşinin Hazreti Musa'ya vahyedilen Tevrat'ın bölümleri olduğu kabul edilir. Diğer kitaplarsa diğer Yahudi peygamberlerine vahyedilen veya onların işlerini anlatan yazılardır. Yeni Ahit olarak da bilinen İncil ise Hristiyanların kutsal kitabıdır ve dört İncil'le çeşitli mektuplardan oluşur. Yahudilik ve Hristiyanlık zaman içinde bazı bozulmalara uğramış, kutsal kitaplarının içine bazı batıl inanışlar ve hurafeler karışmıştır. Ancak yine de bu iki dinin kitapları incelendiğinde hak dine ait pek çok inanç esasının ve ahlaki değerin korunmuş olduğu görülmektedir. Bunlar üç dinin ortak inanç esasları ve ahlaki değerleridir. Bu ortak değerlerin tespit edilmesi, üç dinin mensuplarının birbirlerini daha yakından tanımalarını ve birbirlerine daha çok yakınlık duymalarını sağlayacaktır. Böylece samimi olarak Allah'a iman edenlerin ittifakı için gerekli altyapı da oluşacaktır. Şimdi bu ortak inanç esaslarından bazılarını kısaca inceleyelim.
Alemlerin Rabbi olan Allah, insanları, birbirinden farklı canlıları, rengarenk çiçekleri, tonlarca su taşıyan bulutları, gezegenleri, kısacası tüm evreni yoktan var edendir. Evrendeki eşsiz tasarım, sanat ve uyum Allah'ın var ettiği yaratılış delilleridir. Rabbimizin her şeyi yarattığı Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Aynı gerçek İncil'de şöyle geçmektedir. Göğü, yeryüzünü, denizi ve onlarda bulunan her şeyi yaratan O'dur. Tevrat'ta ise bu gerçek şu şekilde yer almaktadır. O Allah ki gökleri ve yeri, denizi ve içlerindeki her şeyi yaratan, ebediyen hakikati koruyan.
Müslümanlar Allah'tan başka ilah olmadığına iman ederler. Yalnızca O'na ibadet eder ve O'nun rızasını kazanmaya çalışırlar. Korkulacak tek varlığın Rabbimiz olduğunu bilirler. Çünkü en güzel isimlere sahip Allah'ın tek ilah olduğu Kur'an'da bizlere bildirilmiştir. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O, Rahmandır, Rahim'dir. Tevrat'ta da Allah'tan başka ilah olmadığı yazılıdır. Konuyla ilgili bir Tevrat pasajı şu şekildedir. Her şeye egemen Rab diyor ki, ilk ve son benim, benden başka Tanrı yoktur. İncil'de yer alan pek çok açıklamada da Allah'tan başka ilah olmadığı, Allah'ın bir ve tek olduğu, inananların yalnızca Allah'a kulluk etmeleri gerektiği bildirilmektedir. Tanrımız olan Rab tek Rab'dir. Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla ve bütün gücünle seveceksin. İman edenler hayatlarını Kur'an'ın rehberliğinde sürdürürler. Karşılarına çıkan olaylarda Rabbimizin emirlerine göre hareket ederler. Çünkü yalnızca Allah'ın yoluna tabi oldukları takdirde kurtuluşa ereceklerini bilirler. Allah Kur'an'da şöyle buyurmuştur. Bu, Rabbinin dosdoğru yoludur. Öğüt alıp düşünmesini bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıkladık. Allah'ın yolunun hak olduğu İncil'de şöyle bildirilmiştir. Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. Tevrat'ta ise bu gerçek şöyle yer alır. Tanrı'nın yolu kusursuzdur. Şüphesiz Allah'tan samimiyetle korkmak, inananların ortak ve önemli vasıflarından biridir. Kur'an'da bu korkunun nasıl olması gerektiği çok detaylı olarak tarif edilmiştir. Allah'a karşı duyulan korku, dünyevi korkulardan tamamen farklıdır. Müminler, Allah'a karşı içli ve derin bir saygı duyarlar, O'nun rızasına aykırı işler yapmaktan sakınırlar, Rabbimizin azabına uğramaktan çekinirler. İşte müminlerin Allah'ın sınırlarını korumaktaki titizlikleri, Allah'a karşı duydukları saygı dolu korkunun bir göstergesidir. Kur'an'da inananlara, Allah'tan nasıl korkup sakınmak gerekiyorsa öylece korkup sakının ve öyleyse güç yetirebildiğiniz kadar Allah'tan korkup sakının şeklinde emredilmiştir.
İncil'de ise Hazreti İsa'nın korkulması gerekenin yalnızca Allah olduğunu bildirdiği ifade edilmektedir. Siz dostlarıma söylüyorum, bedeni öldüren ama ondan sonra başka bir şey yapamayanlardan korkmayın. Kimden korkmanız gerektiğini size açıklayayım. Kişiyi öldürdükten sonra cehenneme atma yetkisine sahip olan Tanrı'dan korkun. Evet, size söylüyorum, ondan korkun. Tevrat'ta ise Allah korkusuyla ilgili yer alan bir açıklama şu şekildedir. Ne mutlu Rab'den korkana, onun yolunda yürüyene. Yeryüzündeki her güzellik hem Rabbimizin bir nimeti hem de onun sonsuz güzelliğinin bir yansımasıdır. Vicdan sahibi ve düşünen her insan tüm bu güzelliklerin asıl sahibi olan Allah'a büyük bir coşku ve sevgiyle bağlanır. İman edenler Allah'ı herkesten ve her şeyden daha çok sever, sevdikleri varlıkları ve güzellikleri yaratanın Allah olduğunu bilirler. Müminlere has olan ve iman etmeyenlerin sahip olmadıkları bu sevgi anlayışı Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki, onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerinse Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. Eski Ahit'in Tesniye kitabındaysa Allah sevgisiyle ilgili şöyle yazılmaktadır. Allah'ımız Rab tek Rab'dir. Allah'ın Rabbi bütün kalbinle, bütün ruhunla ve bütün gücünle seveceksin. Ve sana bugün verdiğim bu emirler kalbinde olacaktır. Aynı hüküm İncil'de de şu şekilde tekrarlanmıştır.